Evet, Kürtler Vadisi Elmalı FK maçı başladı. Recep. Hüsnü. Bir pas geçmedi. Savunma girdi araya. Muammer çekti. Bir şut yerden etkisiz. Şimdi İbrahim. İbrahim. İbrahim vuruyor üstten dışarıda. Buran. Buran. Pas hatası. Şimdi Kürtler Vadisi geliyor. Şimdi bir plase. Kaleci de. Evet. Kalecinin hatası. Degajdan gelen topu yere bıraktı ve gol oldu. Şimdi Elmalı 1-0 gerideydi. Yanağlarda. Kürtler Vadisi 1-0 önde şu anda. Hakan net bir pozisyon kaçırdı. Azat. Şut. Şimdi Elmalı gelecek. Bir top Hakan yakaladı. Pası kaleci. Muammer'in kontrolünde. Buran faul. Serbest vuruş kullanılacak. Hakan topun başında. Hakan. Hakan yerden kaleci. Dönen top üstten dışarıda. Elmalı etkili geldi. İbrahim kalecide.
Burhan'dan şık hareketler. Burhan'a bıraktı. Azat. Taç. Ahmet'in pası Azat. Eren. Savunma girdi araya. Taç. Bir şut yandan dışarıda İbrahim. Burhan. Burhan vurdu. Savunmadan döndü. Azat'ın pası. Recep'le birebir. Kuzey Efe oynadı. İbrahim yandan dışarıda. Etkili geldi Kürtler Vadisi. Kaleci son anda iyi bir plonjon. Şimdi Kürtler Vadisi hücuma kalkacak. Azat pası. Kuzey Efe iyi şut. Kaleci. İyi pas ama kaleci de. Şimdi bir degaj. İbrahim indirdi. Kuzey Efe. Muammer kesti. Bir plase yine kalecide. Şimdi Elmalı geliyor. İyi pas. Hakan kontrol edemedi. Out. Out. Azat. Taç Kürtler Vadisi'nin. Bir pas. Döndürmedi. Köşede küçük üçgenle çıktı Elmalı. Pas hatası. Apo. Kuzey'e. Bir şut yan ağlarda, çok güzel bir gol. Kürtler Vadisi 2-0 önde.
Şimdi Azat. Burhan.
Yok, hiç yok ya. Soluna bak.
Zeyfe. Şık bir çalım. Korner. Bir orta. Zeyfe vuruyor yanağlarda. Şimdi faul. Serbest vuruş kullanılacak şimdi. Apo. Bir şut. Muammer. Korner. Bir kafa üstten dışarıda İbrahim. Kürtler Vadisi yine etkili geldi 2-0 ama skoru korumak yerine hücum yapıyorlar. Şimdi Hüsnü pası geçmiyor Ahmet. Şimdi Elmalı gelecek. Burhan. Burhan çekti. Burhan'ın pası Hüsnü. Hüsnü vuruyor yanağlarda. Elmalı da etkili geldi ama gol bulamıyorlar. İbrahim'in pası. Şimdi Recep uzaklaştıramadı. Hala Kürtler Vadisi'nde top. Bir pas. Huzeyfe. İbrahim geldi. İbrahim Burhan. Burhan çaldı. Burhan. Hakan pası. Hüsnü gidiyor. Yanında Hakan içeri girdi. Kaan arkada. Kaan kimseye gelmedi. Şimdi Azat'la çıkıyor Kürtler Vadisi. Azat. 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 Pası İbrahim. İbrahim pası geçmedi ama arkadaşı aldı. İbrahim. Apo. Döndü Ahmet'e. Apo vurdu. Korner. Bir uzun top. Kalecide. İbrahim. Pası Huzeyfe. Muammer. Huzeyfe yandan dışarıda.
Al gel. Orada yapma.
Şimdi Ahmet. Taç. Hakan. Hakan'ın plasesi kalecide. Huzeyfe. Recep. Recep. Taç. Şimdi Burhan. Burhan. Hakan. Avantaj. Kaan.
Ve ilk yarı 2-0 Kürtler Vadisi'nin üstüyle bitiyor. Başladı. Bir şut yerden kaleye paralel. Kaan. Umut. Serbest vuruş kullanılacak şimdi. Burhan. Burhan vuruyor. Kaleci çıkarttı. Dönen top ve 2-1 oluyor. Elmalı golü buldu. Ve kaleci de. Pas avuta çıkıyor top. Kuzey Efe. Savunma girdi araya. Kaan. Döndü geriye. Bir pas. Taç. İyi paslaştılar. Umut. Bastı topa. İbrahim'in şutu. Kaleciden önce Recep müdahale ediyor. Out. Özür diliyorum. Korner kullanılacak şimdi Huzeyfe ile. İçerisi kalabalık. Abdullah çok iyi vurdu ama kaleyi bulmuyor top. Korner kullanılacak şimdi. Muammer vuruyor üstten dışarıda. İbrahim'in plasesi kalecinin üzerine. Apo çekti. Apo'nun plasesi ve 3-1 oluyor. Şimdi Burhan topun başında. Burhan. Burhan vuruyor yandan dışarıda. Kaan iyi mücadele Umut'tan kaptılar. Hakan. Hakan yine çekti. Hakan. Burhan. Burhan vuruyor. Korner. Bir orta. İbrahim. Bastı topa.
Huzeyfe, Hakan, Kaan kazandı. Şimdi baskı. Hüsnü. Pası Burhan. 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 Faul. Serbest vuruş. İçerisi kalabalık. Bir şut. İbrahim'den döndü. Hakan vuramıyor. Taç. Bir uzun top Umut. Sıyrıldı. İrfan. İbrahim. İbrahim. İbrahim vurdu. Recep'ten korner. İbrahim vurdu. Kendini siper etti yine Recep. Korner. Bir orta. Out. Hakan'dan şık hareketler. Hakan. Hakan. Hakan yanalarda olabilirdi ama o kalenin dışına vurdu topu. Elmalı etkili geldi. Umut vuruyor. Hakan'dan döndü. Taç. Bir orta. İbrahim geldi. Vuramadı. Umut. İbrahim. İbrahim. Döndü. İyi pas. Huzeyfe kaleci çıkarttı. Kendi o saate gittik. Bir top üstten dışarıda. Bir plase üstten dışarıda. Şimdi Apo. Umut'un pası. Apo üstten dışarıda. Bir pas. Abdullah. Pası. İbrahim. Burhan. Burhan. Burhan'ın pası. Kaan alamadı.
Bir şut. Hakan. İbrahim vurdu. Savunmadan döndü. İbrahim tekrar vuruyor ve gol oluyor. 4-1. Burhan. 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 Ahmet'le mücadelesi. Hüsnü. Hüsnü. Baran vurdu. Hakan vurdu. Yandan dışarıda. Taç. Taç atışı kullanıldı. Burhan. Hakan. Recep kaptırdı. Azat. Taç kullanıldı. Hüsnü. Hüsnü'nün pası Burhan. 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 İçeriye vuramıyor. Out. Korner Umut ve 5-1 oluyor skor. Faul. Serbest vuruş. Hüsnü. Hüsnü vurdu üstten dışarıda ve maç 5-1 Kürtler Vadisi'nin galibiyetiyle sonuçlanıyor. Evet, Kürtler Vadisi'nden Eren'le beraberiz. 5-1'lik galibiyet. Söz sende Eren.
Ya vallahi bugün iyi oynadık takımca. Eksiklerimiz vardı ama yine maç içindeydik. İyi anlaştık. Rakibe emeklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Onlar da iyi mücadele verdiler. Zaten golleri de gayet güzeldi. Bugün İbo abi sağ olsun yine müthiş top oynadı. Bu iki golle bir de bir asist de galiba taçlandırdı. Hani bütün takımın, bütün rakibin, herkesin eline ayağına sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.